Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili takipçiler, Güneş ve Mars burcu Koç olan arkadaşlarımız erkekler için açılımımıza başlıyoruz. 15-30 Haziran 2022 için erkeklerimizde durum nedir, gidişatta ne olacak ve sonuç ne elde edeceksiniz? Güneş, yükselen ve Mars burcu Koç olan erkekler, Koçlar 15-30 Haziran 2022 Koçlar. Durumunuz şimdi gidişatta ne olacak? Bu durum karşısında siz ne elde edeceksiniz, nasıl hissedeceksiniz, nasıl davranacaksınız? Ve sonuç sizin için ne olacak? Arkadaşlar herkesle gündem farklıdır biliyorsunuz. Kiminizde iştir, kiminizde finanstır. Erkeklerde daha çok biliyoruz ki finans ağırlıklı. Ama olur ya, kiminizde gönül işleri, ailevi konular, mevzular olur. Bakalım Koç burcu 15-30 Haziran 2022 Koç burcu erkekleri. Durumunuz şimdi etki duruma. Gidişata etki size ve sonuç olarak ne elde edeceksiniz? Şimdi finans dedik, finans geldi. Evet, burada finansör bir arkadaş görüyoruz. Mali işler, finans durumları. Toprak grubundan Boğa, Başak, Oğlak değilse finansa önem veren bir insan var burada. Birikim durumu var. Bu insanlar mali işlerle uğraşan insanlar olur. Bankacı insanlar olur. Mali işlerinizi yürüten insanlar olur veya bu sizin kendi enerjinizdir, durumunuzdur. Para biriktiriyorsunuz. Paramız yok değil, var ama çok el açık değilsiniz bu süreçte. Kuruş kuruş para biriktirme peşindesiniz. İyi de yapıyorsunuz, güzel de yapıyorsunuz. Bir birikim yapıyorsunuz. Ya birilerinden bir şeyler saklıyorsunuz finans olarak ya da dediğim gibi birikim yapıyorsunuz. Bazılarınız kasanız doludur. Ağzını açmış olabilirsiniz. Dolu kasadan çok fazla değil, çok az az harcamalar yapabilirsiniz. Bazılarınızda bir işle ilgili, finans durumuyla ilgili yeni bir teklifiniz var. Küçük küçük yazışmalar, haberleşmeler, başvurular, evraklar, çocuklarla ilgili durum da olabilir. Veya sanki bir yerden böyle dolu dolu bir finans durumu var.
Bu durumla ilgili siz bir şeyler ya başlamak istiyorsunuz ya birileriyle yeni yeni anlaşmalar, konuşmalar, yazışmalar, haberleşmelere başlıyorsunuz. Ama bir işin yürümesi için arkadaşlar sizin bu kasayı kapatmak değil açmanız gerekebilir bazı durumlarda. Siz de biraz farklıdır durum. Siz sanki kasayı kapatıyorsunuz. Çok küçük küçük minnacık minnacık bir yatırım yapıyorsunuz bu işe. Ya da dediğim gibi sizde böyle bir para var. Çevrenizde sizden yardıma, sizden faydalanmaya çalışan demeyeyim de burada faydalanmak yok. Yani burada sanki bu işe başlamak için çevrenizde sizden çok yaşça küçük, çok deneyimsiz, çok yani zayıf bir enerjide birileri var sizinle bu işbirliğine başlamak için. Yani bakın artık kendi durumunuza göre değerlendirin arkadaşlar. Bu dediğim gibi ya sizdedir bu para, biriktiriyorsunuz, küçük küçük elinize geçen paraları buraya biriktiriyorsunuz, topluyorsunuz, kimseye söylemiyorsunuz. Ya sizde bu birikim var, kasayı açıyorsunuz, çevrede birileri var, onlarla bir işbirliğine başlamak için yavaş yavaş ufak ufak bir harcamalar yapmaya başlıyorsunuz. Ya da finans durumuyla ilgili bir başvuru, bir konuşma, bir yazışma, bir haberleşme ama çok minnacık bir enerji var burada. Çok büyük beklentileriniz varsa şimdilik bu kasayı doldurmak için elinize geçen paralar, kazançlar çok azdır. Ya da yanınızdaki insanlar çok da deneyimli insanlar değil. Yani daha küçük, nasıl desem, talebe gibi enerjileri var. Yani bunlar uzman insanlar değil. Daha yeni yolun başında. Siz de olsanız, çevrenizdeki insanlar da olsa. Peki şu an durumunuz nedir? Bu sizin girişinizdir. Burada da finans durumu var. Tılsım kralı, tılsım kraliçesi. Bunlar eş insanlar olabilir, ortak insanlar olabilir. Erkek ne kadar kendinden eminse finans olarak kadın da o kadar kendinden emindir. Bu sizin eşiniz de olabilir, bu sizin iş yaptığınız finans durumlarınızla ilgilenen bir bayan da olabilir veya buralar yine de finansı anlatan bir durumdur, yerdir, kurumdur, bankalardır, mali işlerdir. Ve burada seçiminiz var. İkilemdesiniz. Ne karar verseniz bilmiyorsunuz. Belki başka bir teklif var burada. Burada da bir bayanın enerjisi var. İkiniz arasında böyle bir ikilem var, gitgeller var. Nereye harcasak, ne kadar biriktirsek, nereye yatırım yapsak, nereden ne kazansak, böyle bir durumunuz da olabilir. Ya da kafanız karışık, ikilemdesiniz. Bu kasayı açsam mı, açmasam mı diye. Merkez enerjide de gördüğünüz gibi şu anda durumda böyle kendinden emin, bu sizin eşiniz değilse, finans durumları bile değilse, gündeminizde böyle bir bayan varsa toprak grubundan aynı şekilde bu da boğa, başak, oğlak olabilir veya kendinden emin, stabil, koltuğuna oturmuş bir bayan var burada ve ikilem var. Yani ne karar vereceğinizi şimdilik bilmiyorsunuz. Peki gidişatta ne oluyor?
İmparator ve güneş geldi. İmparator bir baskıdır. Otoriter bir figürdür. Erkekler bu sizin kendi enerjiniz olabilir. Dediğim dedik, asla vazgeçmeyeceğim, istediğimi yapacağım, yaptıracağım. Onun dışında bu sizin patronunuz olabilir, iş yaptığınız ortaklar olabilir veya devlet kurumları olabilir. Yani sonuçta bunlar ne karar verirse öyle olacak. Siz kendinizi bu kadar güçlü konumda hissediyorsanız, yani imparator benim diyorsanız, o zaman bu sizin enerjinizdir. Onun dışında söylediğim gibi bu bir kurumsa, devlet kurumuysa veya bir patron ortaksa ve çok diktatör, çok dediğim dedik böyle sert duruyorsa o bir karar verecek ama bu karar sizi sevindirecek, mutlu edecek. Yani siz kendi dediğinizin üstünde de durup herkese istediğinizi yaptırabilirsiniz. Yine de burada bir mutluluk var ya da bir karar çıkıyor. Bu da sizi mutlu ediyor. Bazı durumlarda güneş bir aydınlama yaşıyoruz. Gözümüz açılıyor artık. Burada kafamız karışıktı ama artık aydınlandık. Biliyoruz ki ne yapacağız, nasıl yapacağız, nasıl davranacak. Çıkan karar artık gözümüzü açtı. Bazılarınızda yine de bu sıcak ülke veya çocuklarla ilgili bir durumdur. Ya da bu saf, temiz bir enerji ve çocuksu bir ilişkiler de olabilir burada. Yani geçici bir stabilliği olmayan bir ilişkiler de olabilir. Ya da dediğim gibi bir karar verilecek ve bir aydınlanma olacak. Peki siz bu durum karşısında nasıl hissedeceksiniz kendinizi? Şimdi arkadaşlar sonuca bakacağız. Önemli olan sonuçtur. Burada size baktığımızda sanki bu imparatorun verdiği karar, bu baskıcı tavır, bu aydınlama size pek de bir şey getirmedi gibi. Ya siz kökten bir şey değişeceksiniz. Yine diyorum sonuca bakacağız. Artık eskisi gibi düşünmeyeceksiniz. Çünkü burada çabalayan bir erkek var ve erkeğin yüzüne kapılar kapalıdır. Ve bu insan emosyonel davranıyor. Ne bileyim işte bir her türlü bu kapının açılması için her türlü uğraş yapıyor bu insan. Yani her türlü uğraşta bulunuyor bu insan. Çok heyecanlı, çok aktif, çok bu kapıların açılmasını çok fazla istiyor bu insan ama dediğim gibi burada kapılar kapalıdır bu insanın yüzüne. Yani bu sizsiniz. Ve buraya ne geliyor? Ölüm geldi. Ölüm ciddi bir şekilde bir bitiştir, bir transformasyondur. Yani artık ne ikileminiz kalmayacak, ne böyle çocuksu saf bakışınız kalmayacak bir yere. Ya bu baskıcı tavırlar olmayacak. Bir şey kökten değişecek. Gündeminiz tamamen değişecek. Eskisi gibi olmayacak artık. Peki sizler için sonuç ne olacak? Etki 10 kılıç var ve kılıç kralı var. Şimdi burada da soğuk enerjiler görüyoruz.
Evet, soğuk enerjiler görüyoruz burada da arkadaşlar. Şimdi 10 kılıç bir bitiştir. Aynı burada olduğu gibi. Ölüm ve 10 kılıç. Evet, sancılı bir bitiştir. Bir şey bitecek, gündemden kalkacak. Ve kılıç kralı verilmiş bir karardır. Artık siz böyle çocuksu, saf, pozitif bir bakışınız olmayacak. Veya kafa karışıklığınız olmayacak. Deneyimsiz insanlar olmayacak çevrenizde. Çok sert, çok net bir karar verilecek ve siz artık akıl, mantık kullanacaksınız. Soğuk davranacaksınız. Herkesi böyle <laughs> kılıçtan da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizsenizse iyi, güzel bir enerji. Yani sizin içindir bu sonuç. Bu kararı siz verecek olursanız, çünkü burada sizde geldi ölüm. Sizin vereceğiniz bir karar sonucunda bir şey netleşecek. Ben buraya bir kartlar çekeyim bakalım siz ne yapıyordunuz böyle? Niye böyle bir durumunuz oldu? Yani burada bir üzücü bir durum olabilir veya kıpırdayamıyor insan, yerinden kıpırdayamıyor. Bakın elleri kolları insanın böyle bir yastığın altında ve kendisi de bir baskı altında. Burada da baskı var ama bu sert bir baskıdır. Ben böyle diyorum, böyle olacak, böyle istiyorum, böyle olacak. Buradaki artık çaresizliktir. Yani elimiz kolumuz bağlıdır. Biz burada hareket edemiyoruz ve bununla ilgili artık ben bu çerçeve içerisinde kalmak istemiyorum. Bununla ilgili siz bir karar alabilirsiniz. Kesip atıyorsunuz her şeyi, herkesi. Yani çevrenizde bilmiyorum artık herkes sizin böyle sert, soğuk enerjinizle karşılaşabilir. Yani çok sert, soğuk bir enerjileriniz olabilir ve çevrenizdeki herkes bu kılıçtan nasibini alabilir sevgili koçlar. Neyi kesip atacaksınız ve bunun sonucu size ne olacak, ne getirecek? Koçlar, neyi kesip atıyorsunuz ve sonuç olarak ne elde edeceksiniz koçlar? Kesip attığınız nedir? Oo, kule. Ve bunun sonucu size ne olacak, ne getirecek, ne karar veriyorsunuz siz? Yine güneş. Yine kılıç kralı. Bakın şimdi burada iş var, yine finans var. Burada kalp kırıklığı var, hayal kırıklığı var. Burada yine kılıç kralı var. Güneş iki kez geldi. Kule. Bu bir iş yerleriyle ilgili bir durum olabilir. Devlet kurumlarıyla ilgili durum olabilir. Bir yapı, bir bina, bir durumu, ilişkiyi, işi bir inşa etmek. Yıkıp tekrar inşasına başlamak.
Böyle bir durum var. Bunu gündemden kaldırıyorsunuz ve yine güneş geldi. Yine kararlılık. Şimdi arkadaşlar bu süreçte enerjiniz demek ki bu. 10 tane de kart çeksek yine aynı enerjileriniz var sizin. Yine güneş, yine güneş. Zaten burada gidişatta güneş, gözünüz bir şeye açılıyor. Burada da artık bir aydınlama yaşıyorsunuz. Bir şey kesip atıyorsunuz. Dediğim gibi iş yerleriyle ilgili olabilir veya evliliğiniz, ilişkiniz, finans durumları her nedirse bu arkanızda kalıyor. Bunu bitiriyorsunuz. Ev inşa ediyorsunuz. Öyle bir durumunuz vardıysa bunu bitiriyorsunuz ve artık seviniyorsunuz, mutlusunuz. Bir yerde finans beklentiniz vardı. Evet, belki ödemeler veya kazançlarınız vardı. Bunlarla ilgili de bir aydınlama. Yani ben burada finans görmüyorum. Burada da var, burada var. Ama şu gidişatta bir finans görmediğim için bir şey söyleyemiyorum ama güneş var. Güneş iyi, pozitif bir enerjidir. Hız kazanacak durumunuz. Merak etmeyin, siz bu işten zaferle çıkacaksınız. Bir haberleşmeler, aktif hareket, yolculuk, uçuşlar, seyahatler, karmik durumlar, ilişkiler, insanlar, çocuklar, geçmişte tanıdığınız insanlar veya sizi kalben mutlu eden pozitif bir enerji yaratan bir durum olacak sizde koçlar. Kusura bakmayın, sizin ilk açılımı sizinle yapıyorum. Onun için biraz böyle ara verip açılımlara başladığım zaman biraz böyle bir tıkanıklık oluyor. Size denk geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın yavaş yavaş konuşuyorsam. Şimdi bazılarınız diyorlar ki of be, bitir artık çabuk. <laughs> Canımız sıkıldı bekleye bekleye. Her nedirse güzel enerjiniz olacak. Merak etmeyin, siz bir şeyi bitireceksiniz, gündemden kaldıracaksınız, yıkımı arkada bırakacaksınız. Ama bu yıkım, bu sertlik hepsi sizden kaynaklanıyor. Siz bitiriyorsunuz bunu, çevrede birileri yapmıyor size. Ve bir aydınlama yaşıyorsunuz, bir değişim olacak sizler için. Çok fazla telefon trafiğiniz, yazışma, konuşma, haberleşme, yolculuk, eski geçmiş tanıdıklar, insanlar, ortaklar, arkadaşlar, çocuklar, eksler gündeme gelebilir ve nedirse siz zaferle çıkacaksınız koçlar bu durumdan. Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarımız, çok rahat bir açılım değil biliyorum. Ama sonuç olarak güzel bir sonuç elde edeceksiniz. Burada çocuk gibi davranıyor olabilirsiniz. Ama gözünüz açılacak. Bir şey bitireceksiniz. Net bir karar vereceksiniz ve bu işten zaferle çıkacaksınız. Hiç merak etmeyin. Yani gündeminiz nedirse, evlilik mi, ortaklık mı, finans mı, iş mi, her nedirse merak etmeyin. Güzel, pozitif bir şekilde kararlar alacaksınız. Akıl mantık kullanarak artık ve güzel sonuç elde edeceksiniz. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Kanalımıza abone olun, yorumlar yazın, paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.